Merhabalar herkese, ben Zeynep. Size birkaç yıl önce başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. O zamanlar lise son sınıf öğrencisiydim. Dönemin sonuna doğru açık öğretime geçtim. Dershaneye gidip geliyordum. İlkokuldan beri çok çalışkan bir öğrenci değildim ama artık bir şeyleri başarmam gerekti ve bu sebeple ders çalışıyordum. Ailemin benden beklentisi büyüktü. Ders çalıştığım o yoğun tempoda mevsim kış olduğu için karanlık çabuk çöküyor, güneş erkenden batıyordu. Gittiğim dershane evimden uzaktı. Otobüsten inip bir köprüden geçip on beş dakikalık da yol yürümem gerekiyordu. Normalde okul çıkışları gidiyordum ama açık öğretime geçince artık dershaneye sabah sekizde gidiyor, akşam sekizde çıkıyordum. Eve varana kadar saat sekiz buçuk dokuz oluyordu neredeyse. Benimle aynı mahallede oturan hiç arkadaşım yoktu dershanede. Samimi olduğumda bir arkadaşım vardı, Ahmet, ama onunla da evlerimiz zıt yönlüydü. Bazen çıkışta çok ıssız olduğunda beni köprüden geçirir, eve öyle giderdi. Bir gün ben dershaneden on dakika önce çıktım çok yorgun olduğum için. Ahmet'i beklemedim ve tek başıma yürüdüm. Sert bir rüzgar esiyor ve hafiften yağmur çiseliyordu. Hava çoktan kararmıştı. Parkta iki üç genç dışında etrafta kimsecikler yoktu. Eve gidip bir an önce uyumak istiyordum. Çok yoğun dersler vardı ve oldukça yorgundum. Köprüye çıkarken birden ışıklar kapandı. Telefonumu cebimden çıkarıp fenerimi açtım ve merdivenleri çıkmaya devam ettim. Köprüye çıkınca bütün mahallenin elektriğinin gittiğini gördüm. Hafiften şimşek çakıyordu. Yavaş yavaş yürümeye devam ettim. Köprünün altında şehitler mezarlığı vardı. Eğilip mezarlığa baktım. Karanlıkken bile hiç ürkütücü durmuyordu. Sanki düz bir alan gibiydi. Ben böyle oyalanırken yağmur hızlanmaya başladı. Saate baktım. Zaman çabuk geçiyordu. Artık oyalanmadan eve gideyim diye düşündüm ve yoluma devam ettim. Köprüde ilerlerken arkadan bir çığlık sesi geldi. Daha doğrusu arkadan mı aşağıdan mı bilemedim. Biraz soğukkanlı bir insanımdır. Durdum ve arkamı dönüp feneri önüme tuttum. Hiçbir şey yoktu. Aşağı tutup mezarlığa baktım. Biraz ürkmüştüm açıkçası. Tek başımaydım. Hava yağmurlu ve gök gürültülüydü. Üstelik elektrikler de yoktu. Ve bir de ben çığlık sesi duymuştum. Hem de oldukça cırtlak bir ses. Kendimi korkutmadım. Orada daha fazla da durmak istemiyordum ama içimdeki merak duygusu sesin nereden geldiğini öğrenmek istiyor gibiydi.
Köprünün merdivenlerine yanaştım. Merdivenin altındaki boşluğa baktım. Hiçbir şey yoktu. Ses mezarlıktan mı gelmişti acaba? İyi de akşam akşam mezarlıktan neden çığlık sesi gelir ki diye düşündüm. Kafamı eğip tekrar aşağı baktım. Tam o esnada merdivenlerden birinin çıktığını hissettim. Korkmuştum. Ayak sesleri geliyordu. İçimden keşke Ahmet'i bekleseydim diye geçirdim. Olduğum yerde durup ışığı önüme tuttum. Sonra benim yaşlarımda bir kız olduğunu gördüm. Kapşonunu takmış, sanki birinden kaçıyormuşçasına nefes nefese kalmıştı. Beni görünce yüzünde bir tebessüm oluştu. Yüzü hiç yabancı gelmiyordu. Merhaba, sen de mi karşıya geçiyorsun dedi. Tebessüm edip evet diye karşılık verdim. Kafam hala o çığlık sesindeydi. O kıza da sordum. Az önce bir çığlık sesini sen de duydun mu? Birkaç dakikadır nereden geldi diye anlamaya çalışıyorum. Ama çözemedim diye cümleme devam edecekken o kız sözümü kesti. Kedi falandır ya, yoksa kim niye çığlık atsın burada? Beraber geçelim istersen karşıya dedi. Ben de tek gitmemek için kabul ettim tabii. Aynı durağa kadar beraber yürüdüm hiç tanımadığım bir kızla. Üstelik adımızı bile sormadık. Değişik bir akşam oluyordu. Ben otobüse bindim ama o hala durakta bekliyordu. Başka bir otobüste gidiyor demek ki diye geçirdim içimden. Eve gittiğimde kafamda değişik sorular vardı. Yarın bu olanları Ahmet'e anlatacaktım. Eve geldiğimde saat dokuza geliyordu. iki üç lokma bir şeyler atıştırıp kitap okudum ve yattım. Sabah erkenden kalkıyordum çünkü. Ertesi gün olup dershaneye gittiğimde ilk işim dün akşam olanları Ahmet'e anlatmaktı. Biraz erken gitmiştim dershaneye. Dersin başlamasına daha vardı. Dershanemizin hemen önünde sıkmacı bulunuyordu. İki sıkma, iki çay alıp oturduk. Ahmet'e dün olanları anlattım. Çığlık sesi değildir. Kedi veya köpekler orada çok dolanıyor. Ondandır, korkmayasın dedi. Sonrasında o kızı anlattım. Ama kız onun tuhafına gitmişti. Bir dahakine beni bekle, ben seni geçireyim. O kız yerine başka biri de olabilirdi ve sen zarar görebilirdin. Hiç olmazsa havalar erken kararmayıncaya kadar ben seni geçireyim dedi. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Dün keşke seni bekleseydim diye söyledim. Olsun, çok takma. Bir dahakine beklersin, bir şey olmaz. Şunları yiyelim de derse gidelim hadi dedi. Sıkmalarımızı yiyip kalktık. Dershanenin ufak bir bahçesi vardı. Oraya girdiğimizde bir de ne göreyim. Dünkü kız. Dün karanlıkta yüzünü çok görmemiştim ama simasından tanıdım bir şekilde. Ahmet'in kolundan çekiştirip işte o dünkü kız bu bak dedim. Ahmet şaşırıp e burada olsa tanırdık. Muhtemelen yeni gelmiş olmalı dedi. Aynen diye kafamla onay verdim. Biraz sonra kızın yanına gidip merhaba sen dünkü kızsın galiba. Köprüde karşılaşmıştık akşam dedim. Kafasını sallayıp evet benim dedi. Yeni geldin galiba. Seni daha önce hiç görmedim.
Evet, yeni yazıldım. Bu arada ben Emine. Ben de Zeynep dedim. Sonra yanımdan uzaklaştı. Ahmet kızdan pek hoşlanmamıştı ki iki üç teneffüs boyunca kızı gözlemledi ve hareketlerinin değişik olduğunu, pek tekin bir kıza benzemediğini söyledi. Aslında bence de sıcakkanlı görünen ama içi farklı bir kızdı. Aman her neyse, tanımıyoruz etmiyoruz. Daha fazla yorum yapmayalım deyip konuyu değiştirdik. Kızla arada göz göze geliyorduk ama bazen bize uzun uzun baktığını fark ediyordum. Bu durum dikkatimi çekmeye başlamıştı. Ama ben bakınca hemen kafasını çeviriyordu. Çıkışta Ahmet'le yürümeye başladık. Beni köprüyü geçinceye kadar geçiriyordu. Emine de arkamızdan geliyordu. Ahmet'e onunla yola devam edeyim. Zaten tek olmayacağım. Sen dön istersen dedim ama ben de geleyim. Olsun dedi. Köprüye kadar onunla yürüdük. Sonrasında ayrıldık. Ben önden yürüyordum ve arkada Emine'nin adımlarını hissedebiliyordum. Durdum ve bana yetişmesini bekledim. Yanıma gelince konu açtım. E nasılsın, dershaneyi beğendin mi dedim. Evet, beğendim dedi. Dün benle otobüse binmedin. Başka bir yerde mi oturuyorsun? Aynen, senden sonraki otobüse bindim dedi. Biraz böyle havadan sudan konuştuk. Ahmet'in dediği gibi sanki biraz farklı, değişik bir kızdı. Ama özünde iyi bir insandı bence. İlgincime giden bazen bakışları değişebiliyordu. Bu gözümden kaçmamıştı. Durakta otobüs beklerken biraz sohbet etme şansımız olmuştu ama verdiği cevaplar kısa, net ve kaçamaktı. Otobüs gelip bindiğimde kafamda değişik sorular oluşmuştu. Bu kız bir yanıyla bana yakın olmak istiyor, bir yanıyla da kaçıyor gibiydi. Biraz fazla kurcalıyorum galiba. Yeni tanıştığım için böyle hissediyorum muhtemelen diye düşündüm. Bir süre onu gözlemledim. Sabahları dershaneye geç geliyordu. Çevresinde hiç insan görmüyordum. Yaklaşık bir hafta boyunca arada merhaba merhaba diye konuşuyor. Bazen beraber köprüden yürüyorduk. Onun dışında bir yakınlık kuramamış gibiydik. Ahmet ise hala ilk günkü gibi kıza bakıyordu ve bakışlarını hiç beğenmediğini söylüyordu. Bu konuda haklıydı. Ben de beğenmiyordum bakışlarını. Bir gün hava çok yağmurluydu ve oldukça da karanlıktı. Yanımda da şemsiyem yoktu ve Ahmet de o gün dershaneye gelmemişti ne yazık ki. Çünkü hastaydı. Allah'tan Emine'nin yanında şemsiyesi vardı ve beraber kol kola girip durağa kadar birlikte yürüyecektik. Köprüden geçerken üst üste iki çığlık sesi duydum. Duraksayıp Emine'ye de dur bak, dinle, duydun mu sen de o ses? Hatta iki defa oldu. Geçen defaki sesle aynı ses dedim. Hayır, kedi sesidir bu. Yağmur var diye yankı yapıyor. Hadi gidelim dedi. İzin vermedim. Dur bakalım bu ses nereden geliyor, bulacağım. Sağır değilim ya, kedi ya da köpek sesi değil bu. Emine ile kol kola olduğumuz için kolumu çekmeye çalıştım ama öylesine sıkıyordu ki buna anlam verememiştim. Hem çok güçlü hem de beni çekiştiriyordu. O an bir şey saklamak isteyen yaşlı insanlar gibi göründü.
Kolumu daha fazla sıkmasın diye o an durağa yürüdüm onunla. Eve gittiğimde adeta kolum morarmış. O bir kıza göre fazla güçlüydü ve o anki hareketleri de anlamsızdı. Sadece çığlık sesinin nereden geldiğini merak etmemin onu bu kadar germiş olması hiç mantıklı değildi. Bir kahve yapıp oturdum ve düşünmeye başladım. Bu olanları Ahmet'e anlatsam ne tepki verir diye düşündüm bir yandan da. Sabah evden erken çıktım. Ahmet dershanenin önünde beni beklemekteydi. Yanına gittim. Biraz daha iyi gibiydi. Yine sıkmacıya oturduk. Kolumu açtım, mosmordu. Görünce şaşırdı. Ne oldu, nasıl oldu bu dedi. Söze girip dün akşam durağa Emine ile yürürken duyduğum çığlık sesini ve o esnada Emine'nin verdiği tepkiyle kolumun bu hale geldiğini anlattım. Ahmet sinirlenip zaten baştan beri değişik bir kız. Baksana tavırları, hareketleri. Eminim ki o ilk gün köprüde karşılaşmanız da tesadüf değildir dedi. Bu sözüyle içime kurt düşürmüştü. Sanırım ondan uzak durmak şu an için en iyi karar dedik ve masadan kalktık. Derslerde de bütün gün boyunca aklımdaydı bu olanlar. Ders aralarında bir duvarın köşesinde tek başına duruyor, etrafı gözetliyor gibi gözükse de bana bakıyordu. Bunu fark ediyordum. Ama ben ona bakmayıp sürekli kafamı çeviriyordum. O gün Ahmet'le biraz geç çıktık dershaneden ve Emine'ye belli etmeden onu takip ettik. Köprüye ulaştığında merdivenlerden çıkmadı ve şehitliğe doğru ilerledi. Bizi henüz fark edebilmiş değildi. Zaten hava karanlık, yerler ıslaktı. Emine şehitliğe girdi ve bir çığlık sesi daha patladı. Ahmet ilk defa duyuyordu bu sesi. Daha önce ona söylediğimde köpek sesidir demişti o da. Ama yüz ifadesinden korktuğunu anlamıştım. Biz biraz daha Emine'yi takip etmek istesek de şehitliğe girdikten sonra gözden kayboldu Emine. Ahmet kolumdan tutup hadi gidelim, bırak ne yaparsa yapsın. Zaten pek aklı başında bir kıza benzemiyor. Seni geçireyim, sonra ben de eve geçeyim, geç oldu zaten dedi. Ben orada durup Emine'nin gelip gelmeyeceğini beklemek istiyordum. Neden mezarlığa girdi ve neden gözden kayboldu bir anda? Ama Ahmet buna izin vermedi. Durağa kadar geçirdi beni ve eve gitti. Yine otobüsteyken eve gidene kadar tüm bu yaşananlar aklımdaydı. Daha yeni hayatıma giren bir kızın aklıma bu denli kazınması beni korkutuyordu. Onu hiç tanımamış gibi yapmak en iyisi olurdu sanırım. Bu olanlar hiç olmamış, onu hiç tanımıyorum gibi hayatıma bakacaktım. Yoksa sürekli bu olanları düşünür ve hiçbir şeye odaklanamazdım. Sınav senemde kendime bunu yapamazdım. Olanları hafızamdan silmeye çalıştım ve düşünmemek için gayret gösterdim. Hem düşünsem ne çıkar ki? Onun hayatı, belki de farklı sebepleri, nedenleri var bu ilginç tavırlarının. Beni ilgilendirmezdi sonuçta. Aman neyse bana ne dedim ve düşünmeyi bıraktım. Bir şeyler yedim. Sonra bir bardak çay aldım ve odama geçip yarınki deneme sınavı için hazırlık yaptım.
Müzik dinlemek için kısa bir mola verdiğimde bir numara beni aradı. Özel numaraydı. Açtım ancak ses yok. Kim olabilir diye düşündüm ama aklıma da kimse gelmedi. Çünkü genelde insanlarla iyi geçinirdim. Çok çok da bir çevrem yoktu zaten. Kim neden beni özel numaradan arasın ki? Derdi her neyse bir daha arar diye düşündüm ve uyudum. Sabah olduğunda dershaneme gittim. Ahmet'e şaka manasında belki o aramıştır diye. Dün gece sen mi beni özel numaradan aradın dedim. Ama yok dedi. O gün dershanenin bahçesinde gözlerim Emine'yi aramıştı ama ortalıkta yoktu. Gelmemişti galiba. Ahmet'e dönüp Emine galiba gelmemiş bugün. Baksana hiçbir yerde görünmüyor. Acaba başına bir iş mi geldi dün akşam dedim. Ahmet bize ne ya, düşünüp durma şu kızı. Allah'a yakın, bize uzak olsun diye söyledi. Ama hala aklımı kurcalıyordu bütün bu yaşananlar. Üçüncü dersten sonra bahçede gördüm Emine'yi. Ahmet o an yanımda değildi. Elimdeki sigarayı söndürüp Emine'nin yanına gittim. Nasılsın, keyfin nasıl diye sordum. İyiyim, sen dedi. Ben de iyiyim. Dün akşam nereye gittin diye sordum. Şaşırdı. Çünkü arkasında olduğumuzu bilmiyordu. Eve gittim. Niye sordun ki dedi. Bak Emine, dün seni şehitliğe girerken gördüm. Üstelik de yalnızdın. Neden oraya gittin ki dedim. Birkaç saniye düşündükten sonra ya köprüden geçerken kulaklığımı düşürmüştüm. Onu aramak için eve gitmeden evvel bir bakındım öyle dedi. Anladım deyip yanından uzaklaştım. Hemen Ahmet'in yanına gidip Emine ile konuştuğumu ve dün kulaklığını düşürdüğü için şehitliğe gittiğini söylediğini söyledim. Ahmet inanmadı. Zaten çok zeki bir çocuktu. İnsanları çözebilme özelliğine sahipti. Bir daha yanaşma o kıza. Tekin değil işte. Söylediği şeyin bile yalan olduğu o kadar belli ki. Hem baksana belli ki başka bir amacı var. Kim olsa o saatte karanlıkta bir kulaklık için mezarlığa girmez. Kaldı ki ortalıkta kulaklık da yok bence diye ekledi. O günden sonra Emine sürekli bana yanaşmaya çalışıyordu. Eski utangaç, çekingen hallerinden eser yoktu. Neredeyse öğle yemeklerini bile beraber yer olmuştuk ve kendinin iyi biri olduğuna bizi ikna etme çabalarına girmiş gibiydi. Ahmet bunun farkındaydı, bana da söylüyordu ama kalp kırmaktan nefret ettiği için Emine'ye karşı pek bir şey diyemiyordu. Esasında ben bile onun gerçekten iyi bir kız olduğuna ikna olmuştum. Ama Ahmet her defasında mesafemi korumam konusunda beni uyarıyordu. Bir gün bizim sınıfı dershanede erken bıraktılar. Birkaç hocanın toplantısı varmış. Ahmet'e haber verip eve gidecektim. Bahçede Emine'yi de gördüm. Onların da ders yokmuş. Eve gitmiyordu belli ki. O an neden bilmiyorum ama hadi gel bizim eve gidelim. Bir şeyler yer, sohbet ederiz. Olmaz mı dedim. Bu teklifimle adeta gözleri parlamıştı. Annem anneannemgildeydi. Babam da işteydi zaten. Abla uzak bir şehirde üniversite okuyordu. Emine ile bizim eve geldik. Birlikte mutfağa girdik ve zaten acıkmıştık. Bir şeyler yiyelim, acıktın değil mi sen de dedim. Olur dedi.
Dolapta dünden kalan yemekler vardı. Onları ısıtıp tabağa servis ettim. Sonra bir güzel sofra kurdum. Emine ile masaya oturup yemeklerimizi yedik. Ama çok az yiyordu ve yerken zorlanıyor gibi hissettim. Bir bardak su doldurup verdim. Amacım bir samimiyet sağlayıp biraz daha onun hakkında bilgi edinmekti doğrusu. Yemekten sonra benim odama geçtik. Emine doğru düzgün kendinden hiç bahsetmemişti. O gün bayağı bir sohbet ettik ve konu nasıl oldu, nasıl etti bilmiyorum. Çok saçma bir şekilde cinlere geldi. Ben konuyu kapatmaya çalıştıkça o konuyu açıp irdeliyor ve göz bebekleri her defasında daha da büyüyordu. Söz arasında kalkıp mutfağa gittim. Bize çay yapmıştım. Onları getirdim. Sonrasında ben tam çayı yudumlarken Emine yine alakasız bir şekilde ben cinlerle arkadaşım aslında dedi. Birden ağzımdaki çayı püskürttüm. Ne diyorsun sen? Şakanın sırası mı şimdi dedim. Hayır, şaka değil. O çığlık sesleri, mezarlığa girmem. Sence bunlar normal miydi dedi. Elbette değildi. Onlarla konuşuyorum. Hatta onlardanım. Bir ailem yok, bir kabilem var. Ve seni de aramıza almak istiyoruz. Seni alana kadar onların yanına gidemem. Bak Zeynep, onları görmek ister misin? Eminim sen de seveceksin onları dedi. Duyduklarım karşısında ne diyeceğimi bilmiyordum. Şok olmuştum. Şaka mı yapıyordu yoksa ciddi miydi? Ya da bu kızın hastalığı falan mı vardı? Allah'ım, kafayı yiyecektim gerçekten. O an başımın döndüğünü hissettim. Nasıl tepki vereceğimi de bilmiyordum ki. Birkaç saniye sonra kendimi toplayıp sesimi yükselttim ve şakaysa kes bunu diye bağırdım. Emine'nin göz bebekleri büyüdü ve ayağa kalkıp sen dediklerimi düşün. Seni kabilemize almak istiyoruz. Ayrıca şaka falan da değil. Ben gidiyorum. Yarın bana haber ver. İstemediğin takdirde ne olur? Orasını onlar bilir artık dedi ve kapıyı çarpıp gitti. Bu şoku atlattıktan sonra ben de çantamı alıp evden çıktım. Dershanenin yakınlarındaki parka gittim ve Ahmet'i aradım. Sağ olsun yanıma hemen geldi ve olanları bir bir ona anlattım. Al işte başından beri biliyordum bu kızın davranışlarının altından bir şey çıkacağını. O gece seninle karşılaşması falan da tesadüf değildi. Hatta bu dershaneye gelmesi. Başımla onu onaylayıp korkuyla ne yapacağız şimdi dedim. Uzak duracaksın ondan dedi. Ama nasıl uzak duracaktım ki? Beni aralarına almak istiyorlardı. Ahmet merak etme, bir şekilde hallederiz bu işi. Sen muhatap olmamaya bak dedi. Birkaç gün boyunca Ahmet'le de bu konuyu konuşmadık ve ben sadece derslerime odaklanmak istiyordum. Ama birkaç gün sonra dersim erken bittiğinde dershanenin yakınlarında bir yerde otururken Emine yanıma geldi ve onların, yani cinlerin benimle konuşmak istediğini söyledi. Sert bir şekilde reddettim fakat hala ısrarcıydı.
Ağzında Arapça bir şeyler geveledikten sonra birden önümde bir karartı beliriverdi. Korkuyla bir çığlık attım ama çevremde kimse yoktu. Hava da soğuktu. Soğuğun ve korkunun etkisiyle dişlerim ve bütün vücudum tir tir titriyordu. Önümde karartı gibi bir yaratık belirmişti. Kocaman gözleri vardı ve çok çirkindi. Midem bulanmıştı adeta. O kadar iğrençti ki. Konuşmaya başladı. Sesi boğuktu ancak mezarlıktan gelen çığlık sesini anımsatıyordu bana. Merhaba Zeynep dedi. O kadar korkuyordum ki boğazım düğümlenmiş, konuşamıyordum. Amacımız elbette sana zarar vermek değil ama seni kabilemize almak istiyoruz. Bunun nedenini sorgulama ve Emine'yi dinle. Emin ol, sen de mutlu olacaksın. Ben senin yerinde olsam dinler ve kabilemize katılırdım. Yoksa olacak şeyler çok canını yakar dedi ve ben ağlamaya başlayınca bir anda ortadan kayboldu. Emine kalmıştı o an yanımda. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyordum. Emine ağlama boş yere, ağlayacak hiçbir şey yok diyordu soğukkanlı bir ifadeyle. Ama yaşadıklarım bana bir rüya gibi geliyordu ve korkuyordum. Emine'ye bakıp istediğiniz şey olmayacak, kabilenize katılmayacağım, bir cin ailesine katılmak dene. Ben insanım ve insan gibi yaşayacağım. Sen de cinlerin de bırakın artık peşimi. Sizin aranıza girmeyeceğim dedim. Emine az sonra yanımdan sessizce uzaklaştı. O gittikten sonra Ahmet geldi yanıma. Ben ağlıyordum. Ne oldu diye endişelenmişti. Birkaç dakika boyunca konuşamadım. Suyunu verdi. Bir yudum su içtim ve Ahmet'e onu gördüm dedim. Kimi diye sordu. Onu, cini gördüm. Çok çirkindi. Bize katılmazsan olacaklar canını yakacak dedi. Bir cinle konuştum Ahmet. Anlayabiliyor musun dedim. Ahmet duydukları karşısında şok olsa da soğukkanlı bir şekilde dinlemeye devam ediyordu beni. Sonrasında söze girdi. İyi ama seni aralarına neden almak istiyorlar? Bildiğim kadarıyla ancak onlardan birine zarar vermişsen o zarar verdiğin cin yerine seni almak isterler kabileyi dedi. Ahmet'in teyzesi bu işlerle ilgiliymiş ve bu yüzden Ahmet de bir takım şeyler biliyormuş. Bana onlar hakkında bildiği bazı şeyleri bu şekilde aktardı. Ben de nedenini bilmediğimi, cinin bana sorgulama dediğini söyledim. Ahmet şöyle bir düşündükten sonra yarın sabah dershaneye gitmeyeceğiz. Teyzemin yanına gidelim dedi. Korktum ve Ahmet'e ya bir şey olursa ben çok korkuyorum dedim. Korkma, İnşallah teyzem bu işi çözer. Hem daha evvel de bu konulardan dolayı yanına gelenler çok olmuştu dedi. Bu söyledikleri içimi biraz rahatlatmıştı açıkçası. Ama yine de korkmuyor değildim tabii. Annemgile de bu olaydan hiç bahsedememiştim. Sabah olunca hazırlandım ve erkenden çıktım. Ahmet'le buluşacağımız noktaya gittim ve beklemeye başladım. Ancak o esnada bile garipten sesler duyuyor. Sanki önümden karartılar geçiyordu. Çok şükür Ahmet geldi ve yola koyulduk. Onu beklerken yaşadıklarımı anlattım. Tepki vermedi. Sadece teyzeme her şeyi eksiksiz anlat dedi.
Ben de onay verircesine kafamı salladım ve tamam dedim. Sonrasında teyzesinin evine gittik. Yaşlı bir kadındı. Yanında da genç bir kız vardı. Evinde çalışıyordu belli ki. Olanları önce Ahmet bildiği kadarıyla anlattı. Ben de aralara girip detaylarını iyice tamamladım konunun. Kadının evi kalın kalın kitaplarla doluydu. Belli ki çok bilgili bir kadındı. Bana konuyla ilgili birkaç soru daha sordu. Ben de tüm yaşadıklarımı bir bir anlattım. Yaklaşık bir on dakika boyunca teyzesi hiçbir şey söylemedi. İçeride gıcık bir sessizlik vardı ve sonra konuşmaya başladı. Ahmet ilk bahsettiğinde onların kabilesinden birine zarar vermişsindir diye düşündüm ama anlattığınıza göre olay öyle değil. Muhtemelen bu sözünü ettiğiniz kız Emine her şeyi başlatmış. Seni gözüne kestirmiş. Yani aslında Emine onların kabilesinden birine zarar verdiği için birini bulup cinlere kurban etmesi gerekiyordu ve o kişi olarak da seni seçmiş dedi. Ağzım açık bir şekilde e ne yapacağız şimdi dedim korkuyla. Ya Emine'yi ortadan kaldıracağız ya da cinlerle anlaşma yapacağız dedi. Emine'yi ortadan kaldırmak derken neyi kastediyorsunuz diye söze atıldım. Yani umarım buna gerek kalmaz. Ben o cinlerle anlaşma yapmaya çalışacağım. Bana tırnağını, saç telini ver dedi. Dediklerini yaptım. Daha sonra topraktan bir tas çıkardı. İçi suyla doluydu. Parmağını uzat dedi ve ufak bir çakıyla parmağımı kanatıp o kabın içindeki suya birkaç damla kanımı damlattı. Yüzüme bir şeyler okuyup üfledi. Şimdi git ve ben haber verene kadar evden çıkma, yatağına yat ve uyu dedi. Ahmet beni sağ olsun evime kadar getirdi. Daha sonrasındaysa korkma, İnşallah teyzem bu işi halledecek dedi. Tamam dedim karamsar bir şekilde. Evime girip teyzesinin dediğini yapmaya başladım. Yatağıma uzandım ve sanki bayılmışçasına hemen uykuya daldım. Kendimi çok tuhaf bir rüyanın içinde buldum. O her zaman geçtiğim köprünün üstünde tek başımaydım rüyamda. Hava karanlık ve sisliydi. Oradan uzaklaşmaya çalıştım ki ellerim ayaklarım prangayla zincirlenmiş. Adeta tutsak edilmiştim. Ne kadar hareket etmeye çalışsam da, kurtulmaya çalışsam da yok, olmuyordu. Yardım edin diye feryat etmeye çalıştım fakat kimse yok ki etrafta. Az sonra o sislerin içinden birilerinin geldiğini gördüm. Allah'ım umarım birileri bana yardım eder diye bekliyordum ki iri yapılı, siyah giyimli değişik dört beş varlık süzülürcesine üstüme gelmeye başladı. Bunlar onlardı. O varlıkları görünce dilim tutuldu adeta. Korkudan ne yapacağımı bilemezken içlerinden bir tanesi benim yanıma doğru geldi. Daha sonra elimdeki ve ayağımdaki prangalara dokundu ki zincirler çözülüverdi. O varlık tekrar dönüp diğerlerinin yanına gitti.
Daha sonra hepsi sislerin içinde tekrar kayboldular. Bu gerçek gibi rüyanın içindeyken telefonumun sesiyle uyanıverdim. Arayan Ahmet'ti. Soluk soluğa kanter içinde açtım telefonu. Ahmet teyzesinin cinlerle anlaşma yaptığını ve bana musallat olmayacaklarını söyledi. Derin bir oh çektim. Belli ki rüyamın manası teyzesinin yaptığı anlaşmayla ilgiliydi. Ahmet'e ve teyzesine teşekkür ettim. Rahatlamıştım. Birkaç gün bir takım garip sesler duysam da sonrasında her şey yoluna girdi. O kız, yani Emine'ye gelince ise onu bir daha dershanede de başka bir yerde de hiç görmedim. Nereye, nasıl kayboldu, akıbeti nedir, inanın bilmiyorum. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.